Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bayrampaşa ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize ülkece bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
Şükür.
Bayrampaşa'dayız. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok zor ya. Çok zor. Her şeye zam, her şeye zam. Hiçbir şey yapamıyorsun.
E maaş da arttı diyorlar, Türkiye uçuyor diyenler. Yol, köprü, barajı, yasa Türkiye uçuyor diyorlar bazıları.
Ne bileyim. Allah ne, ne diyeyim?
Sizde sıkıntı var. Bu pazar günü ülkece seçime gitsek efendim oyunuzu hangi partiye verirdiniz?
Ne bileyim, bilmiyorum. Şu an aklımda bir şey yok.
Kararsız mı diyelim?
Kararsızım, evet.
Şükür çok iyiyim.
Yaşam, geçim nasıl gidiyor? Hayat pahalı mı, zor mu?
Vallahi ben satayım da hayat biraz çok zor.
Zor değil mi?
Zor. Çok.
Peki Emi, bu pazar sandığa gitsek oyu kime vereceksin?
Kim, ben mi?
He.
Vallahi bilmiyorum. Yani şimdi karelim
Kararsız, burayı sil. Kararsız mı?
kararsız.
Ya şimdi yaşam, ekonomi, geçim e, tabii kötü. Yani bunu e, artık siyasi parti olarak değerlendirmemek lazım. Şu andaki e, tabii dünyada da bir sıkıntı var ama Türkiye'deki sıkıntı dünyadaki sıkıntıya benzemiyor. Çünkü paramızın tabii ki paramızın bir değeri yok.
Daha mı fazla bizden?
Avrupalı'nın parasının değeri var.
Hem kur hem artış.
Tabii ki bizim yok. E, bu alım gücü yok.
Alım gücü yok.
E, asgari ücretin artması açıkçası hiçbir şeye yaramıyor. İnsanlara heyecan, insanlara heyecanlandırmıyor.
Paranın değerli olması lazım. Doğru.
Çünkü daha parayı vermeden adamın cebinden parasını alıyorsun.
Efendim iki bin dokuzda iki yüz lira çıktığı zaman yüz yirmi üç dolar alıyormuş. Şimdi on dolar bile almıyor.
Ya şimdi tabii yani şöyle söyleyeyim.
Dediğiniz gibi değer düştü gerçekten paranın.
Şimdi Z kuşağı dediğimiz zaten bunların hepsine hakim.
Evet.
Bizim gibi değiller. Her şeyi okuyup bakıyorlar.
Her şeyi biliyor.
Yani artık bu insanlar bu işlerden geçti. Şimdi e, e, tabii tabii ki yarayacak.
Z kuşağın oyu işe yarayacak mı? Değiştirebilecekler mi?
Yaramaz olur mu?
Peki efendim bu pazar günü ülkece sandığa gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçimde.
Ya şimdi şöyle bir konu var. E, seçimlerde biliyorsunuz eski sistem vardı. Partizanlık var. Herkesin tuttuğu bir parti var. Herkesin tuttuğu bir partiye verdiği oy var. O parti yanlış da yapsa ona oy veriyor. Bu sistemlerden çıkmalıyız. Doğru yönetime bakmalıyız. Doğru yönetim neyse insanlar değerini ona doğru yönlendirip ona doğru vermeli.
Kim hizmet ediyor, kim yapıyor? Peki konuşmanız güzel. Hangisine yazalım sizin oyunuz efendim?
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Çünkü sayacımız, anketimiz sayaçlı.
Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, tabii bizim e, oy potansiyelimiz e, şu anda mesela ben sivil toplum kuruluş başkanıyım.
Çok güzel.
yirmi sekiz Giresun'da dernek başkanıyım. Benim burada tabii oy tabii benim burada oy söylemem zaten doğru, açıkçası doğru olmaz.
Bayrampaşa değil mi efendim? Eyvallah.
Ama e, vatandaş her şeyi görüyor, biliyor, bakıyor.
Tamam.
Gayet de akıllı çocuklar.
O zaman eyvallah onu.
Herkes gerekeni gerektiği gibi yapacaktır.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz.
Efendim yaşam, geçim, ekonomi Bayrampaşa'da nasıl gidiyor? Hayat zor mu?
Vallahi hayat zor. Asgari ücretten olacak yani.
Uçuyoruz diyenler var. Yol, köprü, baraj ya.
Vallahi onlar kendileri uçuyorlar.
Onlar uçuyorlar.
Uçuyorlar.
Memleket Kastamonu mu?
Kastamonu nereden bilir?
Konuşmadan ben orada askerlik yaptım. Karabük. Efendim bu pazar günü bir genel seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
<laughs> İyi Parti'ye.
İyi Parti'ye yazdık. C İşte siz söyleyesiniz evet.
Biliyorsunuz.
Biz tabii ki biz de yaşıyoruz bu ülkede.
Maalesef iyi değil.
Zor mu efendim?
Zor.
Bazıları diyorlar ki köprü, yol, baraj, İHA, SİHA Türkiye uçuyor diyorlar. Bunlara ne dersiniz?
Neyle uçuyor ya? Kim ödüyor onları? Kim ödüyor? Tayyip cebinde mi ödüyor?
Vatandaş olarak
Vatandaş ama adam bu şekilde
sıkıntı.
Tabii tabii sıkıntı büyük.
Peki bu pazar günü bir seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim? Genel seçim.
Tayyip'i vermem.
Tamam.
Niye vermem? Yanlış yaptığı için.
Yanlış. Peki bizim sorumuz hangisine verirsiniz?
Yanlış yaptığı için.
Çünkü biz ona yazıyoruz.
Bilmiyorum kim çıkar bakalım.
Kararsız mı diyelim?
Ben kararsız.
Tamam. Boşuna. Nasılsınız?
Çok şükür.
Efendim Bayrampaşa'dayız bugün. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Burada mı yaşıyorsunuz?
Sizce?
İşte ben bilgi var ama ben söylesem olmaz.
Vallahi nasıl geçinilecek? Bir dört bin lira bir maaşla, yani üç bin beş yüzlü bir emekli maaş nasıl geçinilecek?
Kira ne kadar burada Bayrampaşa'da şu an? Yeni kira tutsan kaç para daireler?
Yani ne desen sor, ne de ben söyleyeyim.
Yüksek.
Tabii.
Hayat zor o zaman.
Yani emekli maaşın daha daha yüksek kiralar.
Peki efendim bazıları diyor ki uçtuk. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA, Türkiye uçtu diyorlar. Ne dersiniz onlara?
Nasıl uçtu? Kim uçtu?
İşte onlar diyorlar.
Vallahi gariban bildiğin kadar hep aynı. Daha da beter etti.
Peki abi bu pazar günü seçime girsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz genel seçimde?
C H P.
E ne bileyim doğru dürüst bir hani şeyde yoktu ki yani.
AK Parti, C H P, M H P, H D P çok parti var.
Ah ben ne bileyim ya, çok parti var da hani yine de AK Parti ne de olsa rayına oturmuş bir şey yani.
O zaman AK Parti'ye yazalım efendim. C H P.
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. Efendim yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Ekonomi kötü. Ee, evet, sıkıntılı.
Sıkıntılı mı? Bayrampaşa'da mı yaşıyorsunuz?
Bayrampaşa'da yaşıyorum. Evet, burada yaşıyorum.
Peki bu pazar günü bir genel seçim olsa bir genç olarak oyunuzu hangi partiye kullanmak istersiniz efendim?
Ya şu an e, bir parti düşünemiyorum ben artık.
Kararsız mı diyelim?
Kararsızım çünkü neden? E, hiçbir partide ben bir gelecek şu an göremiyorum.
Peki ne olacak? Siz kullanmasanız, ben kullanmasam nasıl yönetileceğiz?
Tabii ki, tabii ki oy kullanmak zorundayız.
Çözüm öneriniz var mı?
Ee, bir çözümüm var mı? İnanın bir çözüm bulamıyorum. Çünkü hangi partiye baksam tabii ki her partide eksi de artı da var ama e, yine düşüneceğim e, AK Parti olarak düşünüyorum.
Şu an umut vermiyorlar. O zaman AK Parti yazalım şimdilik. Daha sonra değişebilir.
Evet ama hani AK Parti yüzde yüz e, evet çok iyi olacağından değil ama e, o, mevcutların en iyisi olduğu için mecbur ona vermek zorunda gibi hissediyorum kendimi.
Değil. Mevcutların en iyisi.
Çünkü diğerlerinin olabileceğini hiç sanmıyorum.
Sizden önce biri yirmi yıldır AK Parti iktidarda. Yağ, şeker, kira uçtu gitti dedi. AK Parti artık yapamıyor. Değişmeli dedi. Bu görüşe katılır mısınız?
Evet, kesinlikle değişmeli ama AK Parti'den daha iyi biri gelmeli.
Daha iyisi.
Ancak o şekilde değişebilir.
Haklısınız. Haklısınız. Kapatıyor işi. Nasılsınız?
İyidir efendim, sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Efendim bugün Bayrampaşa'dayız. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Bir genç olarak nasıl bakıyorsun geleceğe?
Yani yaşam olarak çok e, kötü dönemlerdeyiz. Çünkü yani sıkıntılı dönemlerdeyiz.
Sıkıntı mı?
İyi olan da çok geçinemiyor, kötü olan zaten geçinemiyor. Ve yani çalkantılı dönemler yaşıyoruz ülke olarak.
Sıkıntı çok diyorsun.
Bundan dolayı bence genel halk yani ciddi sıkıntılar yaşıyor bu durumlarda.
Peki ilk oyunuzu kullanacaksınız. Bu pazar günü seçim olsa bir genç olarak ilk oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz? Genel seçimde.
Hmm, Aslında parti değil, e, aday hedefi var bence gençlerin. Çünkü bu zamana kadar
Ama biz parlamentoyu söylüyoruz. Cumhurbaşkanlığı kişi olur da parlamentoda partiye veriyoruz genelde. Milletvekilini tanımıyoruz.
anladım.
Parti için söylüyoruz.
Parti olarak e, C H P veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık. Nasılsınız?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Abi yaşam geçim tabii zor dönemlerde olduğum için zor geçiyor.
Öğrenci misiniz?
Öğrenciyiz abi.
Gelecek görüyor musun? Yani okul bitince ne olacak?
Abi okul bitince eğer ilk on bine girmezsen gelecek yok abi, ne olursa olsun. Ee, burslu da okuyamazsın, para yok.
Üniversite imtihanı değil mi? İlk on bine girmen lazım.
Evet, ilk on.
Ona girme umudun var mı?
Ona girmedim, çalışıyoruz abi önde.
Girmek için.
Evet abi, çalışıyoruz.
Güzel. Peki bu pazar seçim olsa bir genç olarak oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Abi AK Parti hariç her partiye vermek isterim.
Neden AK Parti hariç dediniz?
Abi ülkenin durumu belli değil mi zaten abi? Yani her şey
Durumdan dolayı. Peki bizim anketimiz sayaçlı, hangisine yazabiliriz?
C H P abi.
Cumhuriyet Halk Partisi. C H P'nin buraya bakarak nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor Bayrampaşa'da?
Vallahi yaşam, geçim, ekonomi fena değil. Ama zor gidiyor. Yani daha iyisi olabilir mi?
Öğrenci misiniz?
Evet, öğrenci.
Bayrampaşa'da oturuyorsunuz.
Bayrampaşa'da yok. Eyüp Sultan'da oturuyorum ama Bayrampaşa'da okuyorum.
Okul burada. Ha. Peki bir genç olarak bu pazar günü seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz efendim?
Yani aslında tam olarak hiçbir partiye tam olarak güvenemiyorum maalesef. Ama en, aralarından en çok güvendiğim C H P.
En çok yönetici o zaman C H P yaz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Efendim Bayrampaşa'da yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Zamanki gibi yani bir değişiklik.
Zor mu, kolay mı?
Valla zor. Her tarafta zor, çok.
Daha da zorlaştı diyorlar son bir yılda.
Çok zordayız, çok zordayız.
Peki.
E ben emekliyim, zor zor.
Uçuyoruz diyenler var. Onlara ne dersiniz? Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA, Türkiye uçuyor diyorlar bazıları.
Yok be ya, biz batmıştık, ne uçması ya.
Emekli batmış.
Be emekli bitmiş ya.
Zor.
Sadece emekli değil yani, herkes aynı.
Memur, işçi hepsi.
Ya asgari ücret beş bin lira, ne olursa ne olur.
Kira değil belki Bayrampaşa'da bugün.
Ya kirasını bırakın sen, yok yani dünyada böyle bir şey yok ya.
Ne olacak abi bu ülkenin sonu? Abi sen de gel. Kötü.
Bilmiyorum vallahi.
Bu pazar seçim olsa abi oyu hangi partiye yazalım sizin oyunuzu?
Kimi, ben mi?
Evet.
Vallahi ben <clears throat> daima Adalet Parti'deydim daha eskiden.
Yani Demokrat Parti oldu değil mi?
Sağ Demokrat Parti evet.
Adalet.
Fakat şu anda yani C H P'den başka bir partiyi düşünemiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazalım oyunuzu.
Evet.
Ne gelir mi? Abi nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Vallahi ekonomi kötü durumda abi, biliyorsunuz siz de biliyorsunuz.
Uçmuyor muyuz? Uçuyoruz diyenler var.
Uçuyoruz. Geriden uçuyoruz.
Geride.
Aynen öyle.
Abi bazıları özellikle diyor ki köprü, yol, baraj, İHA, SİHA seksen yılda yapıyor, hani yirmi yılda yaptı diyorlar.
Köprü yol bana bir şey vermiyor ki. İnsanlara bir şey vermiyor.
Benim tencerem diyorsun.
İlla ki yapılması lazım yani. Gerekiyorsa yapılacak ama kesinlikle, kesinlikle pahalılık, pahalılık bildiğin gibi değil abi.
Ama tenceremde kay kaynamalı. Tencere kaynamıyorsa yollar altında yapsa ne yaparım?
Gerçekten bildiğin.
Yollar altın olsa bile ne yapayım ben?
Yani ben ne yapayım yollar? Ben geçmedik arabaya binme.
Tencerem kaynamadıktan sonra.
Benim arabam var, araba, arabaya binemiyorum. Yakıt olmuş yerim beş lira.
Bir kilo peynir iki yüz lira olduktan sonra he?
Aynen öyle, aynen öyle. Gerçekten durumlar çok kötü yani, ben öyle diyeyim yani.
Zor.
Emekliyim, dört lira maaş alıyorum.
Nasıl olacak? E bir de kira değil, ev, kira olsa.
Ev kira olsa duman.
Yok kira değil, Allah'a şükür de yani.
Duman olurdun.
Dumanı bırak yani.
Abi şu an ev de almak zor. Yeni genç nasıl alacak?
Kesinlikle o imkansız, o geçti artık.
O bitti artık.
Böyle çalışmayla malışmayla ev almak hayal oldu artık.
Abi gençler ne olacak?
Gençler Allah yardımcıları olsun diyelim.
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Ben oyumu H D P'ye veriyorum abi.
Halkların Demokratik Partisi.
Aynen öyle abi.
Bizim videolara denk geldi mi daha önce hiç? YouTube'da. İstanbul T V.
Ee, izliyorum abi. Evet izle.
Nasıl buluyorsunuz?
Gayet güzel.
Çok teşekkür ederim.
İzliyorum.
Sağ olun.
Ama e, şey olarak diyorum, Cumhurbaşkanı adayı e, şeyin adaylarını destekleriz yani. Ben kendim desteklerim.
Millet İttifakı.
Özellikle İmamoğlu'nu desteklerim ben.
Daha da zorlaşacak.
Bu pazar günü seçim olsa bir genç olarak oyunuzu hangi partiye yana kullanmak isterdiniz efendim? Seçimde.
Ya ben şimdiye kadar asla hani e, oy verdiğim partiyi açıklamadım. Görüşlerimi, e, siyasi görüşlerimi e, açıklamayı çok doğru bulmuyorum.
O da bir cevap. Söylemek istemiyorum. Ben de kalsın da bir cevaptır.
Teşekkür ederim.
Söyle. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Yaşam, geçim, ekonomi Bayrampaşa'da nasıl gidiyor abi?
Maalesef zor. Her yerde olduğu gibi.
Uçu, uçuyoruz diyenler var. Ne dersiniz onlara?
Kendileri uçuyor doğal. Üç tane maaş, dört tane maaş alınca.
Uçarlar.
Tabii canım.
Ama halk uçmuyor diyorsun.
Maalesef.
Efendim bu pazar günü seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz? Gene seçim.
Ya gönlüm gene zaten her zaman M H P'den yana.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Tabii canım zaten.
Peki M H P hükümetin ortağı abi. Beraberler.
Yalnız ben e, Sayın Devlet Bahçeli'yi bir konuda eleştiriyorum.
Darbeden bu yana.
Dün söylediği kelimeyle bugünkü söylediği kelimede çelişki yaratıyor. O da bizi üzüyor.
Ama orada açıklıyor. Diyor ki de, darbeden sonra ülke söz konusu olunca diyor.
Eyvallah. Söz konusu, söz konusu vatansa gerisi teferruattır.
Ben onları kenara attım diyor. İşte onu diyor. Açıklaması o mantıklı bence o.
Ha, mantıklı ama şu var.
Yani söyledi devlet.
E, dün yani e, hükümetin H D P ile oturmasına samimi bakan insan bugün H D P kapatılmalı diyor.
Ha. Ha evet.
Çelişki bizde burada.
Orada ha. O tamam. Ortak olduktan sonraki çelişki, haklısınız. Ee, oy M H P'ye mi yazacağız abi?
E, maalesef.
Maalesef. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Vallahi çok zor geçiyor.
Zor. Bu pazar seçim olsa oy kime abi?
Şu anda AK Parti düşünmüyorum.
Gene seçim. Tamam.
C H P düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Ama C H P ima- şey
Kapat. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yaşam, geçim, ekonomi Bayrampaşa'da nasıl gidiyor?
Bayrampaşa şimdi siz nasıl görüyorsunuz? Millet, he.
İşte ben fikrim var.
He.
Kamera önünde benim ya
Emekli adam nasıl görüyor bunu? Sıkıntı.
sıkıntılı.
Sıkıntı tabii.
Bu pazar günü seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz o vakit?
İmamoğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi yazdık.
Bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Yaşam, geçim, ekonomi.
İyi, çok iyi.
İyi. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceksin abi?
A- Tayyip Erdoğan'a.
Adalet ve Kalkınma Partisi. İkamet Bayrampaşa mı?
Evet.
Peki. C nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim? Zor mu, kolay mı?
Zor tabii.
Zor, hayat zor. Bu pazar günü sandığa gitsek efendim oyumuzu hangi partiye kullanmak isteriz?
Vallahi şu anda hiçbir parti güven vermiyor.
Ama sonuçta kullanacağız. Yarın seçimde birisine vereceğiz.
Evet, evet,
Kötünün iyisi, iyinin kötüsü işte ne diyorsunuz?
evet.
Birisine yazalım istiyorsanız. Kararsız kararsız yazabiliriz.
Kararsız.
Kararsız. Geldi.
Tamam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz.
Efendim yaşam, geçim Bayrampaşa'da nasıl gidiyor?
İyi.
Geçinebiliyorsunuz.
Tabii normal.
Emekli misiniz?
Emekliyiz.
Ev kendinizin.
Ev bizim.
Çorba kaynıyorsa sıkıntı yok.
Çorba kaynıyor.
Tamam. Abi bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Gene seçimde.
Hangi parti oyu verirsen.
Evet.
Şimdi bir tane bir tane aday var. Başka aday yok ki. Kime vereceğim?
Var milletvekili millet mi, yok yok milletvekilini soruyoruz.
Ben de ben de ben de aday koyayım yerine bana da versinler.
Cumhurbaşkanı değil, milletvekili için soruyoruz.
AK Parti.
AK Parti.
Başka başka var mı?
Var.
Kim var?
Kırmızı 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 beyaz partisi var, ben kurdum. Kırmızı beyaz.
Kırmızı beyaz. Tamam, ben de siyah beyaz koyarım.
Eyvallah.
Tamam, benim de olsun ama
Yani var demek yok. Allah'ın dışında her şeyin alternatifi var.
şimdi dinleyin. Şimdi ee, başka adam gelirse bunun yerine devlet batar.
İşte sizden önce abi Allah korusun ölüm var.
Türkiye batar.
Ölse batacak mıyız? Özal öldü, batmadık. Atatürk Atatürk öldü.
Aynı aynı yola gider. Aynı yola gider.
Bak Atatürk öldü.
Kim gelirse gelsin aynı yola gider.
Tamam, Atatürk öldü, batmadık. Merhum Menderes öldü, batmadık.
Batmaz. Hazreti Hazreti Peygamber vefat etti.
Öldü, batmadı.
Batmadı. Gene bu batmaz.
Heh.
Bu gidecek.
Sen batar dedin ne?
Yok, bu gidecek. Bu sona kadar gidecek yani bu bu yol.
AK Parti'ye yazdı seçim.
Pazar seçim olsa AK Parti'ye atacağım.
AK Parti'ye. Peki efendim bugün Bayrampaşa'dayız.
Sizler nasılsınız?
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Berbat.
Uçuyoruz diyorlar. Ne dersiniz?
<laughs> Uç, e, uçmak e, az gelir. Berbat yani.
Berbat. Bu pazar günü seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
Berbat. Tabii ki C H P'ye vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet... Abi nasılsın?
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Kötü durumda şu an.
Kötü durumda.
Ha.
Peki bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz? O zaman abi oy kullanmayacak mısın?
Hangisini haklı bulursa olsun.
Onu mu yazalım?
Hı? Hayır, kullanmayacağım.
Tamam.
İyi, sizi sormalı.
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
İyi.
İyi. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz? Gene seçimde.
Vallahi onu ben burada bak.
O da cevap. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Vallahi abi şu an baktığım altılı masa, bir de AK Parti'ye bakıyorum. Hiçbirine de vermem zaten.
E sen vermesen, ben vermesem ülke nasıl yönetilecek?
Vallahi hiçbir şey zaten yönetilmiyor abi.
Türk vatandaşı mısın?
Azerim. İki, iki millet bir devlet.
Türk. Bu pazar günü seçim olsa efendim oyunuzu hangi partinin yana kullanmak istersiniz?
Şu andaki mevcut iktidardanın dışındaki partilerden birine kullanırım.
Peki bizim anketimiz sayaçlı hangisine yazabiliriz?
Nasıl anlayamadım?
Bizim sayacımız anketli partilere oy arttırıyoruz, düşürüyoruz.
Parti ismi mi söylemem gerekiyor?
Söyle, sakıncası yok.
Yok, onu söylemeyeceğim şimdi.
O zaman kararsız diyeceğim.
H D P'ye vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
YouTube izliyor musun? Bizim videoda denk geliyor mu?
İzliyorum. Evet, izliyorum.
Bizi nasıl nasıl buluyorsun?
İstanbul izliyorum. Takip ediyorum. Çok memnunum sizden yani. Bazı e, takip ediyorum her zaman yani.
Çok teşekkür ederim. Biz de sizden memnunuz. Çok sağ olun efendim. Ben mutlu oldum.
Evet.
Bayrampaşa'da bizi izleyen bir arkadaş bulmakla.
Yani reise devam edeceğiz.
AK Parti'ye.
Tabii tabii.
Peki siz önce birisi hayat çok pahalı. AK Parti iyi ama artık yönetemiyor. Kiralar, evler, gıda fiyatları çok yüksek dedi. Ben artık düşünmüyorum. Refah Partisi falan bir şeyler söyledi. AK Parti yönetebiliyor mu?
Olabilir. Herkesi bir tercih yönetebiliyor.
Yani dünyada kriz var zaten. Yani dünyayı fotoğrafı bütün görmek lazım.
Parti olarak M H P Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl ablacığım? Kameraya bakar mısın?
Vallahi hiç iyi değil.
Kime oy verirsin pazar seçimi olsa? Hangi partiye?
Vallahi seçime herhalde bilmiyorum. Artık karar. Bu, bu partiye vermem de diğerini sonra düşüneceğim inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Düzgün.
Zor mu, kolay mı?
Bence kolay.
Sıkıntı yok. Sıkıntı emekli misiniz, çalışıyor musunuz?
Emekliyim.
Yetiyor.
Yetiyor.
Eyvallah. Bu pazar seçim olsa abi oyu hangi partiye vereceğiz genel seçimde?
Belli. İktidar Partisi.
AK Parti. Neden AK Parti abi?
Mutluyum, huzurluyum.
Mutluyum, huzurluyum. Peki.
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık. Yayına geç başkan.
Hollywood yıldızı burada.
Nasılsınız?
sıfır yedi sıfır yedi James Bond burada.
James Bond'a selam.
Merhabalar.
Abi nasılsınız? Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Ekonomi mi?
Evet.
İnsanlara sormak lazım.
E, insansınız siz de. Biz insan, siz insan değil misiniz?
Türkiye Cumhuriyeti'nde yorum yapmak çok zor.
Bence zor değil abi. Kimse hakaret etmeden yapabilirsin. Cumhuriyetimizi o kadar da kötülemeye gerek yok. Öyle ilmi siyaset yaparak hem cevabını söyleyeceksin.
Cumhuriyet çok kültürlü bir zenginliktir.
Evet.
Çok da tehlikelidir. Sadece onu diyebilirim. Hadi
bu pazar bu pazar seçim olsa kime oy?
Seçim olsa kendime veririm. Sadece kendime.
Beyefendisi nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
İyi gitmiyor.
Kötü.
Kötü.
Bu pazar sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye kullanmak isterdiniz efendim?
C H P'ye.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Evet.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.